Sevgili hastalarım, herkese merhaba. Bugün sizlere katarakt rahatsızlığından ve tedavisinden bahsetmek istiyorum. Katarakt, hepinizin bildiği gibi en çok yaşa bağlı olarak ortaya çıkan, gözümüzün içindeki gözümüzün renkli kısmının hemen arkasında yer alan gözümüzün doğal transparan merceğinin zamanla transparanlığını yitirmesi, saydamlığını yitirmesi, opaklaşması ve görmeyi bozmasına verdiğimiz isim. En çok yaşa bağlı olarak diyoruz ama bunun dışında travmalara bağlı olarak, konjenital kataraklarda çeşitli metabolik hastalıklara bağlı olarak ve ileri miyoplarda ya da diyabet hastalıklarında daha erken dönemlerde de gördüğümüz bir durum. Ne oluyor peki katarak geliştiğinde? Katarak geliştiğinde hastanın tabii ki görmesi bulanıyor, bulanıklaşıyor, kalitesi düşüyor. Hastanın göz numaraları değişebiliyor. Bir anda eksi iki numara miyop bir hasta eksi dört, eksi beş olabiliyor büyüme çağı bitmiş olmasına rağmen. Ya da yakın için gözlük kullanmadan yakını okuyamayan bir hasta bir anda yakın gözlükleri olmadan yakını görebildiğini fark ediyor ama aslında uzak bozulmuş oluyor o esnada kataraktan. Bunun sebebi gözün içindeki bu kataraklaşan merceğin biraz büyüteç gibi kalınlaşması ve yakını gösterir hale gelmesi ama uzağın bozulması o esnada. Renkler soluklaşabiliyor. Kimi hastalar gece araba kullanırken özellikle ışıkların çok rahatsız ettiğini söylerler. Bu gibi çok nadir vakalarda da çift görmeler ya da parçalı görmeler olabiliyor. Katarak geliştiğinde görme bulanıklıklarını eğer hasta tek bir gözde yaşıyorsa çoğu defa bu kataraktın ilerleyişinin farkına da varmayabiliyor. Ne zaman ki hasta tek iki gözünü birbirinden ayırıp bakmaya çalışıyor, o zaman ki aa, benim bu gözüm az görüyormuş şeklinde bir farkındalık olabiliyor. Ama şunu unutmayın, travmatik kataraklar haricinde genellikle kataraklar peyderpey zaman içerisinde ilerlediğinden hasta gözündeki bu görme azlığının çok net bir şekilde farkına da varmayabiliyor. Çoğu zaman hastalarımız burada muayeneye geldiklerinde biz hastalara katarakt var dediğimizde hastalar diyorlar ki ya ben her yaptığım şeyi yapmaya devam ediyorum aslında. E, ama zaman içerisinde aslında görmemiz onda on seviyesinden onda sekiz, onda yedi şeklinde azalmış oluyor. Peki kataraktımız gelişti. Biz bu kataraktı nasıl tedavi edelim? Damlayla ilaçla bir tedavisi var mı? Unutmayın ki katarakların tedavisi cerrahi. Biz bu opaklaşan, saydamlığını yitiren merceği fakoemülsifikasyon dediğimiz özel bir yöntemle sıvılaştırarak, emülsifiye ederek alıyoruz gözün dışına ve yerine saydam bir yapay göz içi merceği yerleştiriyoruz. Bu göz içi merceği küçücük bir kesiden gözün içine implante edilmekte e, ve bu küçük kesilerimiz ki yaklaşık iki nokta dört milimetrelik bir kesi kullanıyoruz, iki nokta iki ile iki nokta dört milim arasında.
Kendiliğinden iyileşebilen, dikişsiz iyileşebilen çoğu zaman kesiler. Ameliyatımız fakoemülsifikasyon ameliyatı yaklaşık olarak on on beş dakika kadar sürmekte. Çoğu zaman lokal anestezi altında yapıyoruz. Bunun tabii istisnai durumları var. Ameliyat esnasında kooperasyon kurulamayacak hastalar, çeşitli hastalıkları olan, panik atağı olan hastalarda eğer hastanın da böyle bir ricası varsa genel anestezi altında da uygulanabilmekte. Eğer hastanın ya da doktorun özel bir tercihi yoksa ameliyatları genellikle tek tek yapmaktayız. Burada amaçlanan hem enfeksiyon gibi çeşitli problemleri bertaraf etmek hem de göz numarasının tutup tutmadığını birinci gözün ameliyatından sonra kontrol etmek şeklinde. Ameliyatta çoğu zaman arzuladığımız şey hastayı sıfır numaraya mümkün olduğunca yakın bir duruma getirmek. E, tabii bunun dışında bazen hastaların uzakta gözlük takarım ya da yakında gözlük takmamda sakınca yok şeklinde eğer yorumları olursa hastalarımızın sosyal hayattaki ihtiyaçlarına göre de biz bir ameliyat sonrası numara tercihinde bulunabilmekteyiz. Gözün içine takabileceğimiz de çeşitli mercek seçeneklerimiz var. Çoğu zaman standart uzağı gösteren mercekler tercih edilse de artık günümüzde E, uzakla beraber ara mesafeyi ya da uzak, ara mesafe ve yakını gösteren üç odaklı mercekler de takılabilmekte eğer gözün yapısı uygunsa. Eğer hastanın ameliyat öncesinde korneal astigmatizması varsa ameliyat esnasında bu astigmatizmayı da tedavi edebilen torik özellikte, astigmatı düzelten özellikle merceklerden de faydalanabilmekteyiz. Tabii sizin gözünüzdeki kataraktın durumu, korneal astigmatizmanızın olup olmadığı, bu mercek seçeneklerinden hangisinin size uygun olduğu tamamen iyi bir göz muayenesiyle, detaylı tetkiklerle yapılacak bir analizden sonra karar verilebilecek bir nokta. Dolayısıyla sizin de gözünüzde katarakta bağlı bazı problemler var. Ancak ameliyatın nasıl olacağı, gözünüze takılacak merceğin hangisi olması gerektiği konusunda eğer kafanızda soru işaretleri varsa lütfen muayeneniz olduktan sonra sorularınızı konuda deneyimli göz hekiminize yöneltin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize sağlıklı günler diliyorum.